Cuma namazının farzından sonra kılınan namazlar hakkında bir açıklama getirebilir misiniz? Allah razı olsun. Allah sizden de razı olsun. Cuma namazı 2 rekat biliyorsunuz. Artık bunu şey yapalım. Ben ilmihal yazamadım size. Ne yapayım ki sipariş kabul edemiyorum. Ama siz de burada ilmihalinizi öğreniyorsunuz Allah için. Sorun, korkmayın. İlmihal soruları sormanızda bir beis yok. Unutmayın, ben Şeria İslamiye eğitimi aldım yani. Onun için yani benim bölümüm İslam fıkhıdır. Efendim, her ne kadar tefsir, hayatım boyunca tefsirle uğraşmışsam da Ezher'de okuduğum bölüm Şeria İslamiye'dir. Efendim. Dolayısıyla sorabilirsiniz. Bir beis yok. Ama bunları sorarken de değerli dostlar mutlaka tekrar tekrar sorulmak yerine daha önce verdiğim cevaplara mümkünse göz gezdirirseniz sevinirim. Cuma 2'dir. Öğle 4'tür. Akşam 3'tür. Yatsı 4'tür. Öğle 10, ikindi 8, akşam 5, yatsı 13 değil. Anlatabildim mi? Hocam bayağı iskonto yaptın ya. Alakası yok. Alakası yok. Şu namazı önce doğru öğrenelim. Yani zam yapmayalım. Ben iskonto yapmam. Ama siz zam yapmayın. Öğle 4'tür. Efendimiz önüne de arkasına da nafile eklemiştir. Hadise budur. Bunu arzu ederseniz eklersiniz. Bu bir armağandır. Eklemezseniz şimdi hiçbir mesnedi olmayan cebinden çıkarttığı bir kılıçla korkutuyor, şefaatinden mahrum kalırsın. Hangi birini düzelteyim şimdi? En iyisi hiç düzeltmeyeyim, dağınık kalsın. Evet. Cuma namazı 2 rekattır. Öğle namazı 4 rekattır ama. Niye cuma 2 rekattır? 2 rekatını hutbeye vermiştir. Çünkü cuma namazı 6. bir vakit değildir. 5 vaktin içindedir. Dolayısıyla cuma namazından sonra zuhru ahar, zuhru ahir değil. Zuhru ahar, öbür öğle, zuhur öğledir. Onun için zuhra niyetle niyet ederiz biz öğle namazına. Tamam mı? Zuhur dedik mi tamam, öğle namazına niyet etmiş oluruz. Zuhru ahar nedir? Öbür öğle. Ha, öbürü olduğuna göre bir de bu öğle var demek ki. Ha, o zaman ne olmuş oluyor? Zuhru ahar 2 kere farz namaz kılmaktır. Bir vakitte 2 kere farz namaz kılmak, günde 5 vakit değil, günde 6 vakit kılmaktır.
Allah bize günde 5 vakti emretmiştir. 6 vakti değil. Cuma günleri 6 vakit değil. Veya 6 ayrı namaz değil. 5 namaz. Cuma öğlenin yerine naiptir. Niyabet eder. Cuma kılandan öğle farzı düşer mi? Düşer. Bir tanesi telefon ediyor. Daha doğrusu bir hocayla tartışmış İzmir'den. Telefon ediyor. Hocayla tartışmış. Bayağı böyle olmuşlar. Hoca dediğim de molla. Maşallah. Arapçası var. İyi temeli var. Fakat kadınlara cuma farz değil. Kadınlara cuma farzdır. Ama kadınlara ruhsat var, daha geniştir. Zaten erkeklere de öyledir. Öğle namazı gibi değildir. Cuma'ya gelemeyen öğleyi kılar. Hadise budur. Dedim ki, Hoca Efendi ver bana dedim. Yani, Cuma'ya kadın gelmiş olsa dedim. Öğleyi kılması farz mı değil mi dedim. Değil dedim. Etme hoca dedim. Etme. O zaman şöyle sorayım dedim. Bir nafile bir farzı düşürür mü? Nafile kulun boynundan farzı sakıt kılar mı? Kılmaz. 50 kere nafile kılsın bir farzın yerine geçmez. Peki cuma nafile ise kadının boynundan öğle farzı nasıl düşer? Eğer cumayı kılınca kadının boynundan öğleyi kılmak kalkıyorsa, öyle mi? Ha, adam ağzından çıkınca bura duymalı. Yoksa çıkmamalı, dikkat etmeli. Dolayısıyla bir nafile farzı sakıt kılmaz. Efendim ikisini cumaya verdi, hutbeye verdi dedik. Hangi ikisini verdi? İlk ikisini verdi. Yani aslını verdi hutbeye. Hutbede namaz gibidir onun için. Peki cumadan sonra Efendimiz ne kılmış? Sahih rivayetlerde, es-sah rivayetlerde çoğunlukla 2 kılmış, bazen 4 kılmış. İmam Ebu Yusuf'tan gelen bir rivayet var. Onda bir iki daha ekleniyor ama gerçekten de zayıf. Sakıncası da yok. Fazla namaz karın ağrıtır. Ama farz için değil. 2 kılmış çoğunlukla, 4 kılmış. Dolayısıyla zuhru ahar diye kılınan namazın sadece nafile olması söz konusu değil, kılınmaması lazım. Kılınmaması neden? İbadette şek olmaz. Şek olmaz. Pantolon uymadı, gömlek verelim.
Ya Rabbi olursa cumaya, olmazsa öyle olsun. Öyle niyet mi olur ya? Niyet kasıt demektir. Maksat ortaya konmadan niyet etme olmaz. Niyeti yoktur o namaz. Onun için yevmi şekte oruç yasaktır. Niye? Hilal göründüyse farz olur. Görünmediyse nafile olur. Öyle oruç tutulur mu? Niyet kasıt demektir niyet. Onun için ikisine birden niyet alınmaz. Bir okunuz var, bir kuşa hedef alırsınız. Yoksa bizim avcıların hikayesine döner hikayemiz. Bir ok attım, öndeki de arkadaki de düştü demiş. Efendim. Dolayısıyla niyet kasıt demektir. Bir niyet iki ayrı ibadet için olmaz. Onun için de zuhru ahar diye kılınan namaz kılınmamalıdır. Onun yerine kılacaksanız nafile kılın. Varsa kazanızı kılın. Efendim vesaire. Efendim son sual. Senin işin karışık arkadaş. Bu soru çok karışık geldi bana. Peki. Allah'a emanet olun.